Eksim Genç Enerji programıyla şirket ilanlarını kontrol ederken gördüm. Bu programda nitelikleri genç enerji ve aslında yeni mezun olmuş, iş tecrübesi bulunmayan gençler içindi. Ben de bu programa başvurarak şansımı denemek istedim. Mesleğimizle ilgili ilk başta birimler arasında toplantılar düzenliyoruz. Bu toplantılarda iç birimlerimizin mevcut sorunlarını, operasyonel olarak verimsiz geçen işlerini, efor veya zaman kaybına neden olan işlerini tespit ediyoruz. Bu tespitler ışığında iç paydaşlarımızdan gelen talepleri mevcutta şirket kaynaklarını kullanarak dijital uygulamalara entegre ediyoruz. Aynı zamanda sürecin de uyumlu olmasını sağlıyoruz. Böylece iç müşterilerimizin aslında mutlu olmasını sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda RPA taleplerimiz de mevcut. Mevcut iç süreçlerin rutin ve tek düze ilerleyen, bir kurala bağlı olan işleri dijitalleştirerek aslında verimli bir iş süreci sağlıyoruz. Bildiğiniz gibi sektörde çok uçuk rakamlarla bir tecrübe şartı aranıyor. Tecrübe şartı bizim için büyük bir engel. Bizden tecrübeli olmamız bekleniyor ama aynı zamanda tecrübeli olmamız için de işe girmemiz gerekiyor. Bu bir paradoks gibi aslında. Genç Enerji Programı bize bu yönde bir katkı sağlıyor. Aynı zamanda sürecin başından sonuna kadar bize çeşitli eğitimler veriliyor. Bu etkili zaman yönetimi de olabilir, sunum teknikleri de olabilir, iş ahlakı ve şirket değerleri gibi eğitimler alıyoruz. Bu aslında bizi diğer rakiplerimize göre bir adım öne getiren avantajlar, eğitimler. Aynı zamanda mentörlerimiz, bunlar direktörlerimiz, müdürlerimiz ve yöneticilerimiz olabilir. Bize kendi iş tecrübeleriyle mentörlük edebiliyor. Sürecin başından sonuna kadar aslında bizim değerli olduğumuzu hissettiriyorlar. Bu sebeple bence kariyerimde bu programla başlamak benim için büyük bir artı.